Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bir kişinin Müslüman olabilmesi için iman etmesi gereken altı şey vardır. Bunlar şöyle sıralanır. Allah'a inanmak, meleklerine inanmak, kitaplarına inanmak, peygamberlerine inanmak, ahiret gününe, öldükten sonra dirilmeye inanmak, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmak. Çocukların yaşları itibariyle anlayış kapasiteleri kısıtlı. Ateistlerin de akılları karışık ve olup biteni anlama sorunları olduğu için çocuklara ve ateistlere göre olabildiğince basit şekilde İslam dinine giriş için gerekli bu altı maddeyi kısaca şöyle açıklayabiliriz. Konuyu bir okul üzerinden anlatalım. Çünkü dünya adeta bir okula benzer. Ayrıca hem çocuklar hem ateistler okul hakkında bilgi sahibidir. Çocuklar okulu bildiği ve maalesef ateistlerin büyük çoğunluğu okul görmüşler arasından çıktığı için okul üzerinden anlatım okul örneği iyi bir seçim olacaktır. İnsan dünyada bir sınav olur ve o sınavın sonucuna göre başarırsa cennete, başaramazsa cehenneme gider. İnsanın dünya imtihanında da alışık olduğumuz eğitim sistemindeki benzer işleyiş vardır. Müfredat bellidir, imtihan konuları bellidir. Bir temel kitap ve o kitabı açıklayıcı kitaplar ve öğretmenler vardır. Bildiğimiz eğitim sistemiyle aradaki fark, sınava çıkacak sorular kesindir. Soruların cevapları da verilmektedir. Hani öğretmen öğrenciye bir grup soru ve konular verir. Sınavda bunların içinden sorular soracağım der ya. İşte insanın dünya imtihanı da buna benzese de tam olarak böyle değildir. Soruların hepsi nettir. Fazla ya da eksik soru yoktur. Aslında dünya imtihanı kolaydır. Fakat insan bu kolaylığı fark etmez veya işine gelmediği için fark etmemiş gibi yapar. Evet, şimdi İslam inancını anlatmaya başlayalım. Bir okul binası düşünelim. Binası, kapısı, merdivenleri, sınıfları, sıraları, tahtaları, odaları, konferans salonu, kantini, lavaboları olan bir okul. Bu okulun bir mimarı olmadan kendi kendine olabileceğini düşünebilir miyiz? Tabii ki düşünemeyiz. Okula girdiğimizde bizim için ayrılmış sınıf, o sınıfta oturmamız için sıra, montumuzu asmamız için askılık, öğretmenin dersi bize anlatacağı bir tahta, güneş ışığı yeterli olmadığında açabileceğimiz tavan lambaları, acıktığımızda gidip yiyecek bulabileceğimiz bir kantin, tuvalet ihtiyacımız geldiğinde kullanabileceğimiz tuvalet, o tuvalette temizlik için kullanacağımız sabun ve su.
Anaokulu, ortaokul, lise, üniversite. Hepsi okuldur ama arada kullanılacaklara göre farklar vardır. İlkokulun tuvaleti, lavaboları sıralarıyla üniversiteninki aynı büyüklükte değildir. Elbise askılıklarının yükseklikleri aynı değildir. Kantinde satılan yiyecek çeşitleri aynı değildir. Daha birçok şey temelde benzerdir ama detayda aynı değildir. Bir ilkokulun pencerelerinde çocuklar düşmesin diye önlem alınır ama üniversitede böyle bir şey gerek görülmez. Bunlar gibi çok örnek verilebilir. Bunlar gibi ihtiyacımız olan daha birçok şey okulda hazır olduğuna göre bizi bilen ve tanıyan, bizim ihtiyaçlarımızı bilen birisinin o okulu inşa etmiş olduğunu kabulden başka seçeneğimiz kalmaz. İşte içinde yaşadığımız dünya ve o dünyanın içinde olduğu kainatta aynı bu şekilde insanı yarattığı için bilen, aynı şekilde insanın ihtiyaçlarını bilen Allah tarafından yaratılmıştır. İnsanlar olarak tıpkı öğrencinin ihtiyacı olan şeyleri okulda bulduğu gibi ihtiyaçlarımızı dünya üzerinde buluyoruz. Örneğin insan olarak su içmeye ihtiyacımız olduğu halde dünya üzerinde su olmasaydı durum ne olurdu? Oysa suya ihtiyacımız var. Dünya üzerinde de su var. Demek ki bizi yaratan, dünyayı yaratan, suyu yaratan aynı yaratıcıdır. İşte o yaratıcı Allah'tır. Onun için Allah'a iman ederiz. Her hareket bir hareket ettireni gerektirir. Ayrıca her hareket eden şey eğer kontrollü olursa işe yarar ve amacından çıkmaz veya zarar vermez. Okul içerisinde bir nesne bir yerden bir yere gidip yer değiştirdiyse elbette birisi onu alıp taşımış demektir. Bizim vücudumuzda ve var olan her şeyde milyonlarca atom hiç durmadan hareket halindedir. Dünya, güneş, ay, yıldızlar, gezegenler sürekli hareket halindedir. Yağmur taneleri, kar taneleri gökyüzünde, yeryüzüne doğru düşerken aslında yukarıdan aşağı bir hareket halindedirler. Nasıl ki bizim okulumuz içerisinde bir eşyası, eşyayı birisi alıp onu taşımadıkça hareket edemez. Gezegenler, atomlar, kar taneleri, yağmur taneleri, bulutlar da bir hareket ettiren olmadıkça hareket edemez. İşte biz o hareket ettiren ve gözle görünmeyen varlıklara melek diyoruz. Allah'ın sayılamayacak kadar çok meleği vardır.
Dünya ve diğer gezegenler sürekli belli hızla dönmeyecek olsalar biz yaşayamayız. Dünyayı, güneşi, ayı, yıldızları ve tüm gezegenleri sürekli belirli bir hızla döndüren o meleklerdir. Yağmur taneleri gökyüzünden damla damla ve yumuşak bir hızla düşmeyecek olsalar, gökyüzünden tonlarca su bir anda ve yüksek hızla düşecek olsa, dünya üzerinde ne varsa hepsi mahvolur. İşte Allah o her bir yağmur tanesini bir meleğe taşıtır. Meleklerin sayısı da görevleri de çoktur. İnsanın yanında durup onun yaptığı iyi ve kötü şeyleri yazan melekler, rüzgarı idare eden, bulutları idare eden, gezegenleri idare eden ve daha bunlar gibi birçok iş yapan melekler vardır. Her bir atomu idare eden melekler vardır. Atomlar düzensiz hareket edecek olsa madde var olamazdı. Öyleyse her atomu kontrol eden bir görevi var demektir. Kainatta bu gibi görevleri yerine getiren meleklerdir. İşte biz o meleklerin tamamına inanırız. Okul örneği üzerinden düşünmeye ve devam edersek, okul demek o okulda okunacak kitap olması demektir. Okul yapan okulda okunması için kitabı da temin edecektir. Okulla dünyaya karşılaşacak olursak, bu dünyayı yaratan ve yarattığı dünyada istediğine uygun yaşamasını isteyen Allah'ın istediklerini anlattığı bir kitabının olmaması düşünülemez. İşte Kur'an-ı Kerim Allah'ın bizlere neleri yapmamız, neleri yapmamamız hakkında bilgiler içeren kitabıdır. Ayrıca Allah'ın varlığı ve birliğini anlatır. Daha önce yaşamış insanların başından geçenlerden haberdar olup ders almamız için örnekler içerir. Onun için Allah'ın son peygamberi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a vermiş olduğu Kur'an-ı Kerim ve ondan önce gelmiş olan Musa Aleyhisselam'a verilen Tevrat, Davut Aleyhisselam'a verilen Zebur, İsa Aleyhisselam'a verilen İncil'de iman ederiz. Kur'an-ı Kerim'in son hak ve değiştirilmiş kitap, diğerlerinin tahrif edilmiş, yani değiştirilmiş ve geçerliliği kalmamış kitaplar olduklarına inanırız. Önümüzde okul ve kitap olduğuna göre ortada bir kitap varsa o kitapta yazanları bize öğretecek bir öğretmen de olması gerekir. Okuma yazma bilsek de bir öğretmen olmadıkça kitapta yazanları doğru anlamamız imkansızdır. Eğer öyle olsaydı insanlar öğretmene ihtiyaç duymadan sadece kitap okuyarak bir konuda uzman olurlardı. Mesela bir kişi sürekli tıp kitabı okusa ama o kitapta yazanları açıklayacak bir öğretmen olmasa nasıl ki doktor olamaz? İlla ki ona yol gösterecek, kitapta yazanları açıklayacak bir öğretmene ihtiyaç duyar. Aynı bu şekilde bu dünyayı yaratıp son kitap olarak Kur'an-ı Kerim'i gönderen Allah, Kur'an-ı Kerim'i açıklaması için bir öğretmen olarak son peygamber Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı görevlendirmiştir.
Allah insanları yarattığı ilk günden beri başıboş bırakmamış, sürekli yol gösterecek öğretmenler olarak peygamberler göndermiştir. Peygamberleri dini anlatıp öğrettikleri gibi yaşayarak uygulamalı gösterirler. Hiç şüphesiz pratiğe dökülmeyen, teoride kalan bir bilgi ve uygulama insanlar için yaşanabilir olamaz. Peygamberler Allah'ın emir yasaklarını hem anlatıp hem yaşayarak göstermekle vazifeli elçilerdir. Biz Allah'ın ilk peygamberi olan Adem Aleyhisselam'dan son peygamberi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar olan tüm peygamberlere iman ederiz. Her okul belirli zamanlarda açılır ve kapanır. Eğitimin bir başlangıcı ve bir sonu vardır. Dünyada aynı şekilde başladığı gibi bir gün bitecektir. Dünyayı yaratan, bize peygamber ve kitap gönderen Allah bunu bize haber vermiştir. Okula gidip eğitim yılını bitirdiğimizde karne ya da diploma alırız. Böylece bir dahaki yıl yeni bir sınıfa başlarız. Dünya hayatının kişiler için bitimi ölümle olur. Fakat dünyanın da sonu gelecek, dünya da ölecektir. İşte o ölümün adı kıyamettir. Dünya imtihanı bitip herkesin karnesini alacağı yer ahirettir. İnsanlar öldükten sonra, dünya öldükten sonra dünyada hayatı başlatan Allah dünya sınavının sonuçlarının açıklanabilmesi için insanlığı tekrar diriltecektir. Biz Allah'ın dünya ve tüm insanlar öldükten sonra sonsuz hayat için tekrar dirilteceğine ve dünyada yapılan iyi şeylerin mükafatını, kötü şeylerin cezasını vermek için bir araya toplayacağına iman ederiz. Okul içerisinde öğretmenimiz bizim yıl boyunca derslere olan ilgimizden, derse katılıp katılmadığımızdan, ödevleri yapıp yapmadığımızdan, gireceğimiz imtihanda kaç not alacağımızı tahmin edebilir. Oysa Allah bizi yoktan yaratan ve mutlak bilgi sahibidir. O bilgisiyle olayları olmadan önce bilebilir. Bu konu biraz karışıktır. Onun için şöyle açıklarsak faydalı olur. Zaman kavramı bizim için vardır fakat Allah için yoktur. Bizim için kendi hayatımızın başlangıcı ve sonu vardır. O iki vakit arasında geçen bir süre vardır. Oysa Allah için zaman kavramı olmadığından o bizim hayatımızın tamamını biz yaşamadan önce bilir. Bizim yarın hakkında bilgimiz yokken Allah bizim son anımıza kadar ne olacaksa hepsini bilir.
Bizim hayatımıza ait bu bilgi Allah'ın levh-i mahfuz olarak adlandırılan bir kayıt defterinde vardır. Allah'ın olacak her şeyin bilgisini levh-i mahfuzda saklamasına kader denilir. Allah olacakları bilir demek, biz en baştan yazılı olan bir oyunu oynuyoruz anlamına gelmez. Allah olacak her şeyi bilir ama biz kendi seçeneklerimizle doğru ya da yanlış yaparız. Allah'ın bilmesi bizim yaptıklarımızı orada yazdığı için yaptığımız anlamına gelmez. Aslında çok yerinde olmayacak bir örnekte şöyle açıklayabiliriz. Biz yol boyunca derslere katılmasak, ödevleri yapmasak, hiç ders çalışmasak ve öğretmenimiz sen bu şekilde yazılıdan kötü not alırsın dese, sonra biz sınava girip kötü not alacak olsak, öğretmenimiz kötü not alırsın dediği için değil, çalışmadığımız için kötü not almış oluruz. Öğretmenimiz sadece bizi gözlemleyerek bir tahminde bulunmuştur. İşte Allah'ın bilgisi bir tahmin değil, kesin bilgidir. O bizim ne yapacağımızı bilmiş ve yazmıştır. Biz onun için kadere iman ederiz. Kadere iman ederek Allah'ın mutlak bilgi sahibi olduğunu kabul etmiş oluruz. Ayrıca kaderimizde yazan iyi ve kötü şeylerin Allah istemedikçe başımıza gelmeyeceğini de, yani hayır ve şerrin de Allah'tan olduğuna da iman ederiz. Allah bizim iyi ya da kötü bir şey yapacağımızı bilir. Kendi dilediğinde yapmamıza izin verir. Dilediğinde ise engeller. Bu onun yaratıcı olarak kendi tercihidir. Başımıza gelecek bir kötülüğün ya da iyiliğin olmasını engellemesi bizim seçimimize karışması anlamına gel- gelir. Biz kötü bir şey yapmak isteriz. O dilerse buna izin verir, dilerse vermez. Bu kişiden kişiye değişir. İmtihanın gereği budur. Sabit bir hayat değil, kişinin tercihleri ve o tercihlerle şekillenen hayat vardır. Allah istemeden asla bir şey olmaz. Onun için hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman ederiz. Burada açıkladığımız altı maddeye inanan kişi Müslüman olur. Tekrarlayacak olursak, İslam dinine girebilmek için Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, öldükten sonra dirilmeye, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmak şarttır. Velhamdülillah.